Galatasaray'ı konuşacağız. Ee, Galatasaray'da tabii e, işte birçok başlık var. <clears throat> Yani ama bu başlıkları bu başlıkları nasıl konuşacağız?
Netlik yok. Başlık vardı, netlik yok.
E, nasıl konuşacağız Evren Bil, bilmiyorum.
Nereden bakalım değil mi meseleye?
Yani bir kere yönetim seçim ne olacak? Gelen yönetim Fatih Hoca ile çalışacak mı? Buna göre nasıl bir yapılanma olacak? Kimler kalacak, kimler gidecek? Bir e, bize bir mercek.
Toparlama yapalım hızlıca.
Evet lütfen.
Ee, şöyle bir kere seçim öncesi dün söylediğim bilgileri biraz daha tekrar ve detaylandırayım. Hocanın divan kurulunda konuşma ihtimali var. Bu henüz ihtimal olarak söylüyorum.
Hı.
Hoca konuşursa seçimle ilgili önemli bir e, bakış açısı kazanacağız. Çünkü hocanın sessizliğini koruması böyle dönemlerde e, hazırladığını işaret eder her zaman. Altı aday var. Ben birleşme olma ihtimalinin e, bulunduğunu düşünüyorum halen. Çünkü Galatasaray'da oyların bu kadar oyların bu kadar bölündüğü bir seçim e, güven oyu açısından biraz e, soru işaretlerini de barındırıyor. Çünkü altı aday oyların bölündüğü ve birkaç ay sonra bir, bir dönem sonra e, şu denebilir. Pandemiden dolayı da daha az katılım olacağını öngörecek olursa anca oyla bu yönetim seçildi. Bir güven oyu soru işareti olabilir.
Hı.
Bu bir handikap. <clears throat> Florya tarafındaysa e, Ümit Davala ve Levent Şahin ayrıldı.
Evet.
E, Selçuk İnan ve e, Necati Ateş'in takımın başında olacağı bir antrenman e, fotoğrafı da görüntüsü de e, şu ortada dönebilir bundan birkaç hafta sonra. Şu anda Fatih Hoca'nın olduğu yerde Selçuk İnan ve Necati Ateş'i görme ihtimalimiz bulunuyor. Çünkü sonuçta birilerinin de takımı hazırlaması gerekiyor antrenman metotlarını. Gerçi hepsi hazır. Hocanın da planları doğrultusunda Galatasaray'ın kurumsal hafızası, scout ekibinin transfer listesi de hazır. Hocanın da listesi hazır. Çünkü iki aday var hoca ile devam etmek isteyen. <clears throat> İki güçlü aday da <clears throat> özür dilerim, e, hocaya devam etmeyi düşünmüyor. Okan Buruk konusu doğru. E, Yiğit Şardan ekibinin Okan Buruk konusunda sıcak olduğunu söyleyebiliriz. E, ciddi anlamda bir ilgi de var orada.
Hı hı.
Eğer ki Yiğit Şardan kazanırsa Okan Buruk konusunda tabii tam anlaşma sağlandı mı bilmiyorum. Onu bugünün şartlarında bu akşam söylemek, bu gece söylemek erken ama bir ilginin olduğunu söyleyebilirim. Okan Buruk da Başakşehir'den sonra sessizliğini koruyarak zaten bazı futbol adamları bunu yaparlar. Hani hiçbir açıklama yapmadan kendi kabuğuna çekilir. En son Çeşme'ye gitmişti Okan Buruk. Oradaydı uzun süre ee, ve bir ara İstanbul'a geldi. Geçtiğimiz gün de bir görüşme oldu. Yiğit Şardan'ın ekibinden değerli bir isimle. Ee, ciddi anlamda Okan Buruk konuşuluyor. Bunu belirtelim.
Akil adamlar ne diyor? Galatasaray'ı böyle görmeye çok alışık değiliz biz.
Evet, tam tam oraya geleceğim.
Çünkü bir birleşme vardır hep buralara gelindiğinde.
Kesinlikle ben bu seçimde Galatasaray'da uzun yıllardır ilk defa böyle bir tablo görüyorum. Normalde Galatasaray'da iki üç aday olur ve onların listeleri çok güçlü listeleri çok güçlü isimlerden oluşur. Hatta Galatasaray'da şu vardır. Bir liste kazanır, başkan vardır. İkinci başkan ya da başkan yardımcısı daha sonraki listeyi yavaş yavaş oluşturmaya başlar ve içinden başkan çıkartan listelerdir bunlar. Ama bu sefer tamamen bir bölünmüşlük.
Bu sefer her kafadan bir sesin çıktığı akil adamlar, o derin Galatasaray denilen yapı şu anda çok birbirinden farklı.
Derin Galatasaray. Tabii.
Eski, yani ezberler bozuldu, öyle söyleyeyim.
Lise kimi destekliyor?
Tüzük, tüzük birleşmeye müsait mi? Mesela Eşref Hamamcıoğlu ile Burak Elmas
Mü- müsait. Birleşir.
Hı.
mesela yine bir açıklama yaptı Eşref Hamamcıoğlu.
İstese birleşir.
Dedi ki yani ortak bir yayında ya da Galatasaray T V'de buluşalım. İlk cevabı Burak Elmas hemen katılırım demiş. Mesela daha önceki e, sosyal medya mesajlarında da yakınlık görüyordum. Sanki böyle o ikisi birleşebilir gibi geliyor.
Kesinlikle.
Yani bilmiyorum tabii, saygısızlık yapmayalım hiç kimseye de.
Lisenin bir bakış açısı var mı bir yere doğru?
Ya şöyle, Eşref Hamamcıoğlu'nun listesi ve etrafındaki grup daha çok lise ağırlıklı, bunu biliyoruz. E, Metin Öztürk'ün listesinde de var. Özellikle GİSİAD'ın etkili olduğu bir liste Metin Öztürk'ün listesi. E, Adnan Polat ve Mustafa Cengiz'in ortak e, paydada buluştuğu ki e, uzun süredir Sayın Mustafa Cengiz Adnan Polat konusunda özellikle bir iade itibar yapılması gerektiğini hep başkanlık döneminde aktarmıştı. Yiğit Şardan'ın etrafında bir toplanan Mustafa Cengiz ve Adnan Polat grubu var. E, Dursun Özbek'in ve ekibinin çalışmaları uzun süredir oluyordu. Ünal Aysal'ın ekibinin ve e, kurmaylarının e, çeşitli oy potansiyelleri var. Yani beş altı gruplu karışık bir yapı şu anda. Yani bu aslında bir program konusu bile olabilir. Ben hızlı bir şekilde
Dursun Özbek'in durumu
Evet.
anlatıyorum.
nedir? Yani o bir renk verdi mi?
Yani şu anda yani girmek gibi bir düşüncesi kendi kafasında vardı ama çok e, uygun olmayacağı için aynen o geri planda durdu. Şuraya getireceğim olayı. E, daha önce başkanlık yapmış birçok isim. Ünal Aysal, Adnan Polat, Dursun Özbek, Duygun Hoca da geçmiş olsun, durumu iyiymiş şimdi. Bir ara sağlık sorunu yaşamış. Duygun Yarsuvat'a da geçmiş olsun. Dileklerimizi iletelim. Başkanların e, yarım kalmış bazı hikayeleri var kendi açılarından. Onlar geri dönmek istiyorlar aslında. Ama giderken bırakılan izler Galatasaray'da çok kolay toparlanamıyor. O zaman şu oluyor. Eski listelerindeki ikinci, üçüncü adamlar şu anda listeleri kurdular. Ve bir e, nasıl diyeyim, perde arkasında eski başkanların olduğu aslında listeler bunlar. Oraya getiriyorum işi, diyorum işi.
Evren, Ünal Aysal seçime girse şu an seçilir mi?
İşte seçilemeyeceği için o toplantıları, evet, e, o da şu anda zor olduğu için aynen öyle.
Seçilemez. İşte Adnan Polat girse seçilir mi? Hiçbiri tekte seçilemez diyorsun yani aslında.
O yüzden listeleri oluştururken eski başkanların <coughs> kendi oylarıyla kendi eklediği, vücut olarak olmasa da gölgede oldukları bir yapı var şu anda. Galatasaray'ın seçimi, evet, hepsi çok değerli isimler. Sayın Metin Öztürk, Sayın Eşref Hamamcıoğlu Galatasaray'da divan başkanlığı yapmış çok değerli bir isim. Burak Elmas keza öyle. Yiğit Şardan Adnan Polat döneminde e, görevdeydi. Işın Çelebi öyle bakanlık yapmış.
Işın Çelebi'yi de unutmayalım. Sayın Bakan çok kıymetli.
Yani çok kıymetli isimler. Hepsi tek tek.
Galatasaray, Galatasaray Stadı'nın, Ali Sami Yen Stadı'nın yapımında da çok emeği oldu.
Ama demek istediğim aynen öyle. Çatı konusunda, stadın arazisi konusunda Adnan Polat döneminde büyük emekler verdi. Toparlayacak olursak bu seçim bence bir erken seçimi doğuracaktır.
Hı.
Bu seçimin ben üç yıllık devam edebileceğini, üç yıl görevde kalabileceğini düşünmüyorum. Sebebi de pandemi etkisinden dolayı katılımın az olacak olması ve oyların çok bölünecek olması.
Peki.
Bu şekilde özetleyebilirim. Galatasaray'daki kaosu özetlemeye iki program yetmez.
Fark ettik onu, ne demek?
Ben e, bir konuda e, belki farklı e, yorum yapabilirim.
Lütfen.
E, bölünmüşlük hiçbir zaman iyi değildir. Daha güçlü listelerin olması çok daha tercih edilir. Ama ekonomisini Galatasaray futbol dışı unsurlarla düzeltti Galatasaray Kulübü.
Evet.
Riva projesi, Florya'da dönüşümler, devlet, emlak, emlak konut, oralardan gelen paralarla Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş üçgeninde en fazla borcu olan kulüpken bir anlamda dış operasyonlarla, yöneticilik operasyonlarıyla, yani sportif operasyon doğru yapı yapılarla Galatasaray başka bir yere yapıldı.
Doğru mali yapıyla, yönetimiyle.
Şu anda iki artı yedilik anlaşma yapıldı.
Kesinlikle.
Geçen anlaşmaları okudum. İşte e,
Hı hı.
Hı hı.
Kulüp Bankalar Birliği ile yapılanlar, T L'ye çevrilmesi hikayesi.
Borçlar T L'ye çevrildi.
Bunlara da baktığımız zaman şimdi gelen yönetim şöyle bakıyor. Yani bunu evet iki yıl ana para ödenmeyecek, faiz ödenmeyecek. iki yıl bir rahatlık var.
Çok özür dilerim. UEFA kriterleri değişti.
Mevcut kaynaklar oluşturarak
Bir de stat gelirleri olacak, isim hakkı.
geldi.
Galatasaray'ın bir sıcak para girişi de olacak.
O yüzden tal taliplerin
O yüzden adayların sayısı çok fazla.
Hı.
artmasının nedeni bu. Buradan bakmamız lazım. Ama tabii Galatasaray ise mesele, güç birliği ise mesela ben yönetimlerde birbirlerine fikirleri yakın olan, sosyal konumları, işte liselilikleri ya da hizmet alanları yakın insanlar var.
Aynen öyle.
Mesela Işın Bey de e, baktığınız zaman stat süreci e, Adnan Bey'e yakın, Adnan Bey'in ise Yiğitşar'dan orada bir bir şey olabilir. Bir, bir güç birliği olabilir.
Işın Bey ilk çağrı yapan isimdi zaten birleşme konusunda.
Evet.
Hatta toplantıda da ilk Işın Bey söyledi. Kabul olmadı. Burak Elmas karşı çıktı. Diğer isimler karşı çıktı. Yani birleşme ben toplu halde bir birleşme değil ama kısmi birleşmeden olabileceğini düşünüyorum. Çünkü aksi halde seçimi kazanmak hem zor hem de kalıcı olmayabilir.
İki ya da üç cepheli bile olsa daha dengeli olabilir.
Evet.
Ama Evren Göz'ün aslında demin anlattığı bize bir gelecek resmi veriyor. Yani bu belli ki bir erken ya ara seçim olacak.
Gibi.
Bir seçim daha gelecek ama az önce bahsettiğin eski başkanlar Sayın Aysal, işte Sayın Polat e, gibi isimler, e, Sayın Özbek gibi isimler be, belki bu seçimin ardından oluşacak konjonktüre göre bambaşka bir seçimde kendileri aday olacaklar.
Yeni aday olabilir. Zaten aynen onu söylüyorum.
Ya görünen o.
Aslında işin özü o.
Tabii.
Çok doğru yakaladın Erbatur. Bir sonraki seçimde ben eski başkanlardan muhakkak ki bir geri dönüş bekliyorum. Ama kim olur? O dönemin şartlarında kim girer? Şimdiden onun falına bakmak e, bize yakışmaz.
Şimdi pekala
Ama birileri gelecek tabii.
farklı düşündüğümü söylemek için söylüyorum. Herhalde gözden kaçtı. İki yıl faiz ödemeyecek kulüp. iki artı dokuz yıllık anlaşma yapıldı. Ana para ödenmiyor. Yani gelen yönetimlerin eli çok rahat. Artı ekstra gelirler var.
Bir de sportif başarı da lazım ama Fatih abi.
O tamam, sportif başarı lazım ama şu anda e, yani bir yönetim geldiği zaman gitmesini gerektirecek banka problemleri, ödemelerde sıkıntılar vesaire olmayacağı için bu süreci en iyi hazırlayacak yönetim. Yani böyle altı aya falan bir yılda olağanüstü kongre beklemiyorum ben. Daha uzun süreli olacağını.
Yok, süre vermedim. Ama üç yıl olmayacak diyorum. Yani altı ay bir sene değil de ben üç yıl tamamlayamaz diye düşünüyorum. Yani Allah ömür verirse bakacağız tabii.
Peki. Ee, var mı konuyla ilgili ekleyeceğin sevgili?
Benim tek e, zaten gayet güzel özetledi Fatih Doğan'la Evren Göz. Sadece benim tek merak ettiğim konu Fatih Terim durumu.
E, Evren yanlışsam lütfen düzelt. E, senin kadar hakim olamayabilirim. E, Yiğit Bey'in listesinde bir e, kişinin, yönetici adayının e, Fatih Hoca ile ilgili bir ifade kullandığına dair.
Sosyal medya kullanımları dolaşıyor tabii.
Hani yanılmıyorsam e,
Ondan bahsediyorum. Eleştirel cümleler. Değil mi?
bir yayına katılmış. E, yani Fatih Hoca ile devam edip edilmemesiyle alakalı.
Ha, evet evet daha eski birkaç hafta önceki konuyu diyorsun.
Öyle mi? Ha, yani okey.
Evet doğru doğru.
Ben sadece şunu anlayamıyorum. Ee, tabii ki her yönetim istediği teknik adamı getirebilir. Ancak şu an yani yeni genç de olabilir. Ee, Avrupa'dan Hollanda ekolü, Almanya ekolü olabilir ama şu an öyle bir dönemdeyiz ki bu yolları bilen teknik adamla geçmen lazım bu yolları.
Evet.
Para yok. Hani para var ama yok aslında. Hani borçları azalttı, iyi bir şey söyledi Fatih Hoca ama özetle e, kaç seyirci gelecek, ne olacak? Yani eski gelirler yok, yapılanma vesaire.
Yapılanma
Hani bu nedenle burayı bilen tecrübesiyle bu puslu yollarda, bu sisli yollarda e, gemiyi limana yanaştıracak isimle devam etmek gerekiyor. Dolayısıyla